Savaşta yaşadıklarım ve gördüklerim özellikle insani açıdan çok derinden etkiledi beni. Siyasilerin çıkar çatışmaları arasındaki o savaşta sivillerin düştüğü durumu ve zulmü görmek çok zor ve çok acı bir tecrübeydi benim için. Yarım yüzyıl fotoğraf makinesini elimden hiç düşürmedim, dedi zamanın basma kalıplarını aşan kadın. Fotoğrafçılıkta cinsiyetçilik has safhadayken savaşların, cephelerin içinde fotoğraflar çekti. Türkiye'nin ilk kadın gezi ve savaş fotoğrafçısı Semiha Es. Hollywood yıldızlarını, Afrika kabilelerini, Uzak Doğu'nun alabildiğine farklı dünyasını fotoğrafladı. Ama paylaştıkları yalnız onlar değildi. Kimsenin görmemesi gereken korkunç savaşları gördü. Kore, Vietnam ve Ruanda'nın ateş altındaki cephelerinde çektiği fotoğrafları herkesle paylaştı. Tarihin tozlu sayfalarında hep eşiyle birlikte, hatta bazen adı eşinin isminin içerisinde geçerek anıldı. Emeğinin öznesi olmadı, gölgede kaldı ama o hep direndi. Çünkü savaş fotoğrafçılığı gibi bağımsız ve erkek mesleği olarak görülen bir alanda var olabilmek için direnmek şarttı ve o da direndi. Haftanın beş gününü Kore'de cephelerde geçirirdik. Hafta sonları askeri uçakla Tokyo'ya giderdik. Hafta boyunca karargahlarda kadın gazetecilere ayrılan barakalarda yatardım. Tahta ranzalarda soyunmaya bile fırsat bulamadan kıvrılır uyumaya çalışırdım. Cephede bir bölgeden ötekine giderken bomba yüklü kamyonlarda sandıkların üzerinde otururduk. Çevremizde mermiler uçuşurken ölümden korktuğumu hiç hatırlamıyorum. Yani savaşta kadın olma durumunu bir kadın fotoğrafçı olarak zorluklarını hep yaşadı. Fotoğraflarının hepsi de yayınlanmadı. Hürriyet gazetesi devletin kahramanlık söylemini yeniden üreten imgelere sadece yer verdi. Semiha'nın yayınlanmamış fotoğraflarında aslında savaşın trajedisini ve savaşın travmasını yaşayan kadınlar, çocukları anlatan imgeler vardı. Kendisi bir insanın yüz yıla sığdırabileceği kadar çok şey sığdırmayı başarabilen bir sanatçıydı. Ama savaşın zorluğunu da en derinden hep hissetti. Cephelerde her zaman ölümle burun buruna yaşadık. Bir keresinde bir Çinli asker beni öldürmek için bayağı uğraştı. Ama sonra bize esir düştü. Zavallıcık yaralanmıştı. Onu hastaneye gönderilmesini sağladım. Yaralarıyla ilgilendim.
Bir kadın bakış açısıyla böyle diyordu Semiha. Savaşa ve yaşama bambaşka bir yaklaşımın izlendiği fotoğrafları dönemin gazetelerinde yeterince yerini almadı ve hak ettiği övgüyü bulamadı. Şanslı bir kadınım dedi, dünyanın dört bir yanını dolaştığı, kimselerin gidemediği yerleri gördüğü için. Oysa eserleri ve dünyayı bir kadının gözünden yansıttığı bakışı tarihin tozlu arşivlerinde yok olmaya yüz tutmuştu. Semiha Es belki de bugünün moda terimiyle yaşadığı anın değerinin geleceğe bir isim bırakmaktan çok daha önemli olduğunun içsel olarak farkındaydı. bin dokuz yüz on iki yılında orta halli bir ailenin kızı olarak İstanbul'da dünyaya gelen Semiha Es, iyi denilebilecek bir eğitim aldı. on beş yaşına geldiğinde Fransızlara ait telefon idaresinde santral memuresi olarak çalışmaya başladı. bin dokuz yüz yirmi dokuzda Cumhuriyet Gazetesi'nin güzellik yarışmasına girmek istedi. Jüri yaşı çok küçük olduğu için başvurusunu kabul etmedi. Bu başvuru esnasında genç gazeteci Hikmet Feridun Es ile tanıştı. Hiç beklemediği bir şekilde hayatı başka bir yöne evrildi. Evlendiler. Bir süre sonra da fotoğraf çekmeyi öğrenerek eşinin yanında profesyonel olarak foto muhabirliğine başladı. Fotoğraf çekmekle ilgili bir merakım yoktu. Fotoğraf makinesinin nasıl kullanıldığını bile bilmiyordum. Kocam seyahat röportajları yapmaya başlayınca beni de yanında götürmek istedi. Fotoğraf çekmesini bana öğrettiler. Ondan sonra da yarım yüzyıl fotoğraf makinesini elimden hiç düşürmedim, diyecekti bir konuşmasında. Birlikte dünyanın pek çok yerine gittiler. Eşinin gazetede yazdığı yazıları o fotoğrafladı. İlk büyük seyahatlerini Akşam gazetesi için bin dokuz yüz kırklarda Amerika'ya yaptılar. Washington'dan sonra Hollywood'a yerleştiler ve hem Akşam'a hem de Yedi Gün dergisine sinema sanatçılarının ve yönetmenlerinin hayatlarıyla ilgili bol fotoğraflı haberler geçtiler. bin dokuz yüz elli Kasım'ında Kore Savaşı için Hürriyet gazetesi Semiha Es'i görevlendirdi. Kore'ye gittiler. Savaş sırasında cepheden geçtiği fotoğraflar hemen her gün Hürriyet gazetesinin ilk sayfasında basıldı. Ancak propaganda aracı olarak kullanıldı fotoğraflar. Savaşı yansıtan fotoğrafları yıllar sonra ortaya çıkacaktı. Savaş sırasında birçok zorlukla karşılaştı. Ateşin ve ölümün orta yerinde görev yapıyordu. O günlere dair şunları anlattı. Bir gün bir uçağın yakınlarımızda bir yere düştüğü haberini almıştık. Hemen jiplere atlayıp uçağın bulunduğu yere gittik. Aslında uçak düşmemiş, mecburi iniş yapmıştı.
Uçağa koştum. Parmağımı deklanşöre basmak üzereyken Hikmet büyük bir telaşla beni hızla geriye savurdu ve kendisi fotoğraf çekmeye başladı. O anda kocamın önemli bir görüntüyü yakalama şansını bana bırakmak istemediğini düşündüm. Ama daha sonra Hikmet'in uçağın infilak edebileceğini düşünerek benim hayatımı kurtarmak istediğini öğrenince çok duygulandım. Savaş alanında asker kıyafetiyle dolaşan, kadın olduğu anlaşılmasın diye ellerini gizleyen Semiha Es, elçiliklerde verilen davetlere de savaş alanında giydiği kıyafetlerle giderdi. Semiha Es, Kore Savaşı'ndan sonra beş yıl Vietnam Savaşı'nın, iki yılda Ruanda'daki iç savaşı fotoğrafladı. Semiha Es'e göre Vietnam Savaşı hepsinden farklıydı. Vietnam, Kore'den de korkunç bir savaştı. Tam bir cehennemdi diye anlatıp ekliyordu. Savaş çok korkunç. Dünyada savaşlar olmamalı. Kendisine sonraki yıllarda sık sık bir kadın olarak savaşın o zor koşullarında ne hissettiği sorulmuştu. Yanıtı hep şu oluyordu. Çevremizde mermiler uçuşurken korktuğumu hiç hatırlamıyorum. Savaştan sonra Hikmet Feridun Es'in Hürriyet için yazdığı gezi yazılarını fotoğraflarıyla destekledi. Uzak Doğu ve Afrika'ya ilk bu yıllarda gitti. Hayat dergisinin ilk yıllarında hemen her sayfasında fotoğrafları basıldı. Uzak Doğu ve Afrika seyahatlerinde çektiği yerlilerin fotoğrafları büyük ses getirdi. Hollywood'dan Afrika kabilelerine, Kore ve Vietnam savaşlarından Ruanda'daki olaylara kadar fotoğraflar çektim. Hayat dergisinde Malatya, Kongo, Hollywood yıldızları. Kadın gözüyle Tahran gibi foto röportajlarım çıktı. Ama hak ettiği değeri görmedi. Bu arada en sıcak çatışmaların tam ortasında olmanın farklı bir yönü daha vardı. Savaşlar Hikmet Feridun Es'in gazetecilik ününe ün katmıştı. Ama Semiha Es'in adı pek bilinmiyordu. Çünkü röportaj yayınlandığında Hikmet Feridun Es'in adının altında küçük puntolarla fotoğraflar Semiha Es diye yazıyordu. Bazen de yazmıyordu. bin dokuz yüz yetmişlerin ortalarına kadar Avrupa ve Avustralya'yı da kapsayan seyahatlerde gezi yazıları için fotoğraflar çekti. otuz yıl dünyayı gezdikten sonra emekli oldu. Eşi bin dokuz yüz doksan ikide hayatını kaybettikten sonra Balmumcu'daki evine çekildi. doksanlı yaşlarında bacaklarındaki rahatsızlık artınca neredeyse evinden çıkmaz oldu. Semiha Es yaşadığı dönemde biraz olsun bilinse de bir süre sonra görünmez oluverdi. Ta ki onun varlığını fark edip bir röportaj için görüşen gazeteci Özgün Levent'le tanıştıktan bir gün sonra ona emanet ettiği kırmızı bavula kadar. O kırmızı bavul açılınca Semiha Es'in yaşamı, fotoğrafları, yarım asra sığdırdığı anıları da bir bir döküldü ortaya. O zaman savaşın gerçek yüzü gizlenmek istense de döneminde ne kadar önemli bir iş yaptığı ortaya çıkmıştı.
O gölgede kalan bir kadın değildi. iki bin sekiz yılıydı. Semiha Es artık fark edilmişti. Onun adına sempozyumlar düzenlendi, sergiler açıldı. iki bin on bir yılında Türkiye Fotoğraf Sanatçısı Ödülleri kapsamında Onur Ödülü'ne layık görüldü. Ödül evinde yapılan törenle verildi ve ona bir fotoğraf makinesi hediye edildi. yüz yaşında olmasına rağmen heyecanla makineyi tuttu. iki bin on ikide yüz yaşında İstanbul'daki evinde vefat etti. Semiha Es, Kare Yapım tarafından Nisvan, Tarihe Adını Yazdıran Kadınlar adlı belgeselde yer aldı. Belgesel günümüz kadınlarına geçmişin model kadınlarını anlatıyordu. Semiha Es'in günümüz kadınlarına anlatacak çok şeyi var.